Deprem felaketi yüzünden meclisteki çalışmalara ara verilmişti biliyorsunuz. Milletvekillerinin meclisteki mesaisi yarın yeniden başlıyor. Milyonlarca kişinin gözü kulağı da orada, yani Ankara'da olacak. Çünkü genel kurulda görüşülecek öncelikli başlıklar arasında E Y T de var. Hatta ilk sırada düzenlemenin ilk mesai gününde yani yarın meclisten geçmesi bekleniyor.
Salı günü kanun teklifini bitirebiliriz.
Mutluyuz tabii ki bir halk olarak beklediğimiz zam. Erken emeklilik, genç yaşta.
Milyonlarca E Y T'linin beklediği o gün geldi.
Emeklilikte yaşa takılanların gözü yirmi sekiz Şubat Salı günü buraya, yani Meclis Genel Kurulu'na kilitlenecek. Asrın felaketi nedeniyle milletvekilleri üç haftadır deprem bölgesindeydi. Mesaiye ara verilmişti. Salı günü çalışmalara tekrar başlandığında Genel Kurul'un ilk gündem maddesi ise E Y T düzenlemesi olacak.
Birinci sıradaki gündemimiz E Y T ile ilgili düzenleme olacak.
Ocak ayı sonunda komisyondan geçen E Y T teklifinin aslında yedi Şubat'ta genel kurulda görüşülüp yasalaşması bekleniyordu. Ancak deprem felaketi sebebiyle meclis çalışmalara ara verince takvim değişti ama düzenlemeden geri adım atılmadı.
Yurt dışından geliyorum. Arkadaşlarımdan öğrendiğime göre faydalanma imkanımız varmış. Kaç yılında başvurduğumuz, kayıt olduğumuz onlara göre oluyormuşuz galiba.
Düzenlemenin salı günü genel kuruldan geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ardından da hızla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayıyla yürürlüğe girecek. İlk etapta iki milyon iki yüz elli binden fazla kişi emekli olabilecek. Başvurular sadece sosyal güvenlik kurumlarından değil, e-devlet üzerinden veya posta yoluyla da yapılabilecek.
E Y T düzenlemesinin yasalaşmasıyla birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu binalarındaki bu sakinlik yerini de hareketliliğe bırakacak. Öyle ki S G K da bunun için tüm hazırlıklarını tamamladı. Kurum binalarının bahçelerine bu masalar yerleştirildi. E Y T'liler burada başvuru dilekçelerini doldurup hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden de başvurularını tamamlayacak.
E Y T'liyim. Artık gelmesini bekliyoruz. Mutlu bir şekilde biz de artık maaşlarımızı almaya başlarız.
Son kritik virajın genel kurulda dönülmesiyle E Y T'lilerin ilk maaşlarının en erken Nisan, en geç Mayıs ayında hesaplara yatması bekleniyor.
Mart ayında müracaatta bulunan kişiler için bir Nisan iki bin yirmi üçten itibaren emekli aylığı hesaplanır. Aylığın hesaba geçmesi bir buçuk ayla iki ay arasındadır.
Düzenlemeden yararlanıp emekli olanlar aynı iş yerinde çalışmaya devam ederse yüzde beş oranında işveren sosyal güvenlik destek primi indiriminden yararlanıyor. Bunun için tanınan on günlük sürenin üç aya kadar uzatılabileceği belirtiliyor.